Aldığımız zaman, vücudumuza aldığımız zaman arkadaşlar ilk önce çiğneme işlemiyle, yani ne yapıyoruz? Onları daha küçük parçalara ayırıyoruz. Burada hidroliz olmuş oluyorlar. Ee, tükürükle karıştığı zaman bolus dediğimiz hafif yumuşamsı bir e, maddeye dönüşüyor. Ağzımızda çiğnediğimiz ve tükürükle e, harmanladığımız e, yiyeceklere biz bolus diyoruz arkadaşlar. Bu bolusun e, yemek borusundan geçtikten sonra arkadaşlar midemize geliyor. Midemizde ise karıştırma, yine aynı şekil parçala ayırma, hidroliz, e, depolama ve daha bolustan daha kaygan bir e,